T V yüzde bir programa katılan eski C H P milletvekili ve gazeteci Mustafa Balbay, hükümlüler ve hükümlü yakınları için moral verici cümleler kullandı.
Bütün yasalar genellikle ceza infaz kanununda yeni düzenleme şeklinde çıkar.
Aynen Rahşan affında olduğu gibi şu ana kadar yapılmış olan birçok infaz düzenlemesinde de yasa çıktıktan sonra genişlemeler olduğunu, bu infaz düzenlemesinden sonra da genişlemeler olmasını beklediğini ifade etti.
Ee, örneğin iki bin yılında hani kamuoyunda Rahşan Affı diye çok konuşuldu. Rahşan Ecevit cezaevine gittiğinde e, çocuklarına bakmakta olan anneleri gördü. Onların affedilmesi gerekir diye dedi ve genişledi.
Silivri cezaevinde sekiz bin hükümlü yerine otuz bin hükümlünün bulunduğunu ve koridorlarda bile insanların yattıklarını söyleyen Balbay, aslında af gerekliliğine de dolaylı olarak vurgu yapmış oldu.
E, şu anda benim bildiğim e, mesela Silivri cezaevinde e, Silivri cezaevi ilk kurulduğunda hani e, işte her en çok sekiz bin kişiyi alabilir demişlerdi. Şu anda Silivri cezaevi, cezaevleri grubunda dokuz cezaevi var orada. otuz bin kişi var. En son öğrendiğime göre koridorlarda da e, yani koltuk şeyler atmışlar.
Kapasitenin üç katından fazlası yani.
Üç katı, üç katından daha fazla yani yedi sekiz kat yani. Çünkü ilk yapımda oda şeklindeydi. Her odada bir kişi kalacaktı. Her odaya üç kişi koyarak e, sayı on bine yaklaşacak falan demişlerdi. Şimdi çok daha fazlasına geçmiş durumda. E, ama bu düzenlemenin tabii bu şekilde başlayıp zamanla genişlemesi beklenebilir.